Değerli dostlar merhaba efendim. Çok kıymetli bir konuğumuzla yine birlikteyiz sağ olsun. Lütfediyor, bizleri kırmıyor ve Türk hayvancılığı için bana göre en azından çok önemli bir konuyu gündeme getireceğiz kendisiyle. Kıymetli konuğum görüyorsunuz zaten Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Veteriner Fakültesi Zootekni ve Hayvan Besleme Bölümü Genetik Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Sayın Özgecan Korkmaz Ağaoğlu hocam bizlerle birlikte. Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhabalar Umut Bey, çok iyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun. Yine kırmadınız bizi. Hem büyükbaş hem küçükbaş hayvancılıkta gerçekten son dönemde önemli konu başlıklarımız var. Tabii biz işin desteklemesi ya da politikasından ziyade, gerçi yine sohbetimizin içerisinde mutlaka olacaktır bu tarz vurgular ama biz biraz daha teknik ama teknik olduğu kadar da hepimizin aslına bakacak olursanız yani bir tüketiciyiz sonuçta, hayvansal ürünleri, mamulleri tüketiyoruz. Belki konuyla ilgisi sınırlı, kısıtlı olan izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz vardır. Onlar ciddi anlamda belki de hani bu konu neden bizi ilgilendiriyor sorusunu zihinlerinde sorabilirler. Ben de sizden rica edeceğim ki neden hepimiz için önemli. Tabii bütün bunlardan önce ne konuşacağız? Gerçekten çok önemli bir konu. Yerli evcil hayvan genetik kaynaklarını konuşacağız. Gerçekten hayatımızı ilgilendiren bir konu. Nedeni kıymetli hocam da şimdi soracağım ama tüm bunlardan önce yerli evcil hayvan genetik kaynakları tırnak içerisinde tanımını bize böyle bizim anlayabileceğimiz dilde kıymetli hocam yapabilir misiniz?
Öncelikle davetiniz için teşekkür ediyorum Umut Bey. Konumuz sizin de bahsettiğiniz üzere yerli evcil hayvan genetik kaynakları. Şöyle izah edebilirim, dinleyicilerimiz, izleyicilerimizin anlayabileceği şekilde. Değerini bilen için hazine, yani değerli bir kaynak. Anadolu'nun, ülkemizin sahip olduğu biyolojik mirasın, biyolojik çeşitliliğin temel unsurlarından biri olarak ifade edebilirim. Bugün düşündüğümüzde salgın hastalıklar, dünyada yaşanan savaşlar, özellikle son dönemde de gündemi oldukça meşgul eden iklim değişikliği gibi darboğazlar, hayvan genetik kaynaklarının aslında ne kadar önemli olduğunu bize gösteriyor diye yorumlayabilirim.
Peki kıymetli hocam, tam burada müsaadeniz olursa bir araya girmek istiyorum. Bütün bu saydığınız faktörler evcil hayvan genetik kaynakları için bir risk oluşturuyor mu? Eğer cevabınız evetse bu riski biraz bize tanımlar mısınız ve hangi ölçüde?
Şöyle, riskleri tabii değerlendireceğiz ama burada oluşturduğu riskler evcil hayvan genetik kaynakları için oluşturduğu risklerden ziyade ben şu konuyu özellikle vurgulamak istiyorum. Artık hayvan yetiştiriciliğinde geldiğimiz bu bahsettiğimiz riskler, darboğazlar minvalinde düşündüğümüzde çok daha fazla ürün elde etmektense Bu bahsettiğimiz kıt, zorlu koşullarda adaptasyon kabiliyeti iyi olan genetik kaynaklardan yararlanılması ve özellikle altını çizmek istiyorum, daha az masrafla sürdürülebilir ve en önemlisi etkili ve kaliteli üretim yapılması kritik bir öneme sahip. Bu anlamda da bu biyolojik mirasımızın temel unsuru olan yerli evcil hayvan genetik kaynakları elbette bu darboğazlar için kritik öneme sahip şeklinde yorumluyorum.
Böyle büyükbaş hayvancılıkta işte ırklara baktığımız zaman yabancı ırkların hem et ve süt kalitesi açısından hani daha üst seviyede olduğunu, ekonomik açıdan bu türleri yetiştirmenin daha mantıklı olduğu yolunda bir ezberimiz var. Küçükbaş hayvancılık için de belki aynı şey geçerlidir ama siz sanırım şu anda bir hani deyim yerindeyse bir ezberi de bozdunuz. Yani kendimize ait ırklarımızın eğer bir gün onlara mecbur kalırsak, hani kalmasak bile aslında bizim için çok ciddi bir potansiyel ve üretimi hani onlar üzerine kurmanın sanki biraz daha mantıklı olabileceğini söylediniz. Acaba yanlış mı anladım?
Şimdi şöyle, yerli evcil hayvan genetik kaynaklarının önemini farklı eksenlerde elbette anlatacağız ama burada aslında sizin vurguladığınız konu ekonomik sürdürülebilirlik boyutu.
Hı hı.
Yani aslında sürdürülebilir hayvan yetiştiriciliği anlamında sürdürülebilirlik boyutuna vurgu yapmak istediğinizi anladığım kadarıyla.
Çok doğru, evet. Hı hı.
Burada biraz önce az evvel bahsettim. Yerli evcil hayvan genetik kaynaklarımızın sahip olduğu genetik çeşitlilik canlıların adaptasyon kabiliyetini, olumsuz çevre koşullarına karşı dayanıklılığını artırması anlamında önemli dedim. Kültür ırklarıyla karşılaştırdığımızda yerli evcil hayvan genetik kaynaklarının ön plana çıktığını büyük bir gururla söyleyebilirim. Nedeni şöyle.
Aa, kıymetli hocam, bunu vurgulamanız çok güzel oldu. Çünkü ben de dahil olmak üzere eminim ki çok değerli dinleyen ve izleyenlerimizin büyük bir bölümü ön planda hani tırnak içinde yabancı dediğimiz kültür ırkı olarak ifade edilen ırkların ön planda olduğunu söylüyordu. Siz çok güzel ifade ettiniz. Hem de hani bir bilim insanı olarak da bundan tabii ki mutluluğunuzu da söylediniz. O zaman hani bu yolda devam diyebilir miyiz rahatlıkla?
Şimdi şöyle, kültür ırkları tabii ki ülkemiz için gerekli. Çünkü verim özellikleri yönüyle de öne çıkıyor. Ancak şöyle bakabiliriz. Genetik çeşitlilik üzerinden konuştuk. Kültür ırklarımız çevresel etkilere, yerli ırklara göre daha kırılgan oldukları için ve genetik anlamda daha az genetik çeşitlilik gösterdikleri için bu kültür ırkları, yerli ırkların önemi aslında bu darboğazlarda daha öne çıkıyor diyebiliriz. Yoksa kültür ırklarına ihtiyacımız yok değil. Geldiğimiz noktada Türkiye hayvancılığında tabii ki verim özellikleri yönünden hem protein ihtiyacı hem farklı verim özellikleri yönünden tabii ki kültür ırkları da ülkemiz için gerekli. O ekosistem içerisinde onların yetiştiriciliği de yapılıyor ama burada şöyle bir şey var. Ülke coğrafyası olarak da düşündüğümüzde farklı bölgelerde farklı şekilde Reaksiyonlar, yapacağımız işlemler, yetiştireceğimiz hayvanlar olacaktır. Bu anlamda da yerli ırkların bu genetik potansiyeli hem Anadolu, Orta Asya'dan Avrupa'ya göç alanında da yer aldığı için o hayvanlar üzerinde de bu genetik çeşitliliği, bu genetik varyasyonu görüyoruz ve ne kadar genetik çeşitliliği, varyasyonu yüksekse bu hayvanların o kadar dayanıklılığı artıyor. Ama Türk kültür ırklarında hem verim özellikleri çok fazla görece yerli hayvanlara göre hem de daha kırılgan olmaları, daha dayanıksız olmaları ve konfor zonu gereksinimleri olduğu için işte daha pahalı fabrika yemleri olabilir. Bunları birazdan detaylandıracağız. Kültür ırklarının tabii önümüzdeki olası muhtemel darboğazlar anlamında yerli ırklara göre bir tık geride kaldığını değerlendirebilirim diyorum.
Tabii. Şimdi kıymetli hocam, iki kere darboğaz kelimesini kullandınız. Ben de aslında biraz o konuya şöyle bir iki cümleyle girmenizi rica edecektim. Hani özellikle iklim değişikliği, genetik kaynaklarımızın çok çeşitli sebeplerle, sadece iklim değişikliği değil tabii ki, azalması hepimizin malumu. Her gün bu konuda onlarca haber takip ediyoruz. Acaba hayvansal gen kaynaklarımız için de bu hani darboğaz kelimesini kullandınız ya, ne durumdayız, eyvah diyeceğimiz bir pozisyonda mıyız? Yoksa umut verici gelişmeler ya da en azından hani flora açısından baktığımızda risk çok büyük, faunada o kadar risk yok mu diyorsunuz? Ne dersiniz efendim?
Yanlış hatırlamıyorsam 2007 yılındaydı. FAO'nun bir eylem planı çerçevesinde farklı ülkelerin farklı girişimleri oldu. Bu anlamda bu eylem planı doğrultusunda çeşitli teknik altyapılar oluşturdu. Türkiye'de bu ülkeler arasında yer aldı. Bunlardan bir tanesi de Türkaygen projesi, biliyorsunuzdur malumunuz. Türkiye'de bayağı ses getiren bir projeydi. Tarım ve Orman Bakanlığımız, TÜBİTAK ortaklığında 10 farklı üniversitenin yer aldığı bir proje. Bu anlamda Türkiye'de gen kaynaklarında bir azalma, bütün dünya özelinde değerlendirebiliriz. Bir azalma eğilimi görünce hemen reaksiyon gösterilerek gelecek nesilleri garanti altına almak, bu genetik varyasyonu, bu yaşanması muhtemel darboğazların önüne geçmek bağlamında bu girişim gerçekleştirildi ve şöyle, aslında olayı şöyle daha netleştirebiliriz. Türkiye'de yapılan bu işte eylem planları, gen kaynaklarının korunması ile ilgili tüm Avrupa'da, dünyada yapılan eylem planları ile ilgili Türkiye'de de önemli bir reaksiyon gösterildiğini ifade edebilirim.
Lütfen buyurun.
Bu koruma programları, gen kaynaklarının korunması ile ilgili farklı farklı metodolojiler uygulanıyor. Türkaygen projesi dedim. Bununla ön moleküler tanımlanma, işte hayvanların genetik materyallerinin korunması özelinde çalışmalar gerçekleştirildi. Bu da şöyle, koruma programlarının bir ayağını oluşturan kısmı aslında.
Hayvanları biz hem yerinde canlı olarak halk elinde korumalarını gerçekleştiriyoruz ülkesel olarak. FAO'nun gereklilikleri doğrultusunda tabii. FAO'yu da hemen açalım, dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz anlamında farklı gelmesin. Dünya Tarım ve Gıda Örgütü diye ifade ediyoruz.
Hı hı.
Bu yerinde korumanın dışında bir de yerinde değil de enstitülerde, özel bölgelerde koruma işlemleri yapılabiliyor. Yanlış hatırlamıyorsam Türkiye'de bu bahsettiğim 3 eksen, 3 işlem. Birincisi 1995 yılında Tarım ve Orman Bakanlığımız enstitülerde genetik kaynakları korumak üzere enstitülerde bir çalışma başlatmıştı. Bunun üzerine şu anda günümüzde halen enstitülerde hayvanların canlı yaşam yerleri dışında korunduğunu biliyoruz. Bunun dışında bir de ülkesel hayvan genetik kaynakların korunma projeleri var.
Hı.
Bu da aslında çok kapsamlı projeler. 13 tane yanlış hatırlamıyorsam koyun ırkı, 6 tane sığır ırkı korunuyor farklı farklı çalışmalar kapsamında. Bir de genetik materyallerin korunması söz konusu. Bu genetik materyallerin korunması da şöyle, biraz önce bahsettim. Türk Gen Projesi 2007 yılında başlamıştı. Orada farklı ırklara, işte sığır ırkları, keçi ırkları, koyun ırkları, farklı ırklara özgü genetik materyaller, DNA, sperma, embriyo gibi materyaller saklanarak gelecek nesillere aslında bir koruma programı çerçevesinde nasıl diyeyim, yön vermek, bu çalışmaların başlatılması anlamında katkı sağlamaya çalışıldı. Ama buradaki asıl mihenk taşı şu: yapacağınız siz bir koruma programında önce var olan genetik materyalin durumunu, herhangi bir darboğaz var mı yok mu hem moleküler çalışmalarla desteklersiniz hem de arkeolojik kanıtlarla, yapmış olduğunuz envanter çalışmalarıyla desteklersiniz. Bu anlamda da bu çalışmaları aslında önemli buluyorum ve Türkiye'de aslında 109 farklı ülkenin içerisinde öne çıkan ve örnek gösterilen bir ülke olarak karşımıza çıkıyor.
Bu veriyi ilk defa duydum. Yani bu kadar bilimsel çalışmanın sonucunda gerçekten hani Türkiye'nin ön planda olduğunu, tabii yapılan çalışmaları sağ olun sizlerin sayesinde ve çeşitli programlarda tabii ki duyuyorduk ama bu kadar ön planda olduğumuz gerçekten bizi de gururlandırdı. Sağ olun, var olun özellikle bu vurguyu yaptığınız için. Ben bir kez daha altını çizmek için sizi durdurdum. Kusura bakmayın, buyurun efendim.
Tekrar vurgulayalım. 2007 yılında FAO tarafından hayvan genetik kaynakları ile ilgili bir küresel eylem planından bahsettik. Bu plan doğrultusunda yapılması gerekenler, işte yerli ırkların envanterinin çıkarılması, tehdit altındaki ırkların koruma altına alınması, ön moleküler tanımlanmalarının yapılması, enstitü ve enstitü korumalar gibi bu gereklilikleri sağlayabilmesi açısından Anadolu, yani Türkiye'de yapılan girişimlerin ön plana çıktığı raporlanmış, örnek gösterilmiş. Çünkü baktığımızda Anadolu hem bir geçit bölgesinde hem de o genetik varyasyonu ön plana çıkan geçim kaynağı anlamında da gelişmekte olan bir ülke olduğu için, kırsal kalkınmada da bu hayvanların önemi olduğu için biz diğer ülkelere göre aslında yerli ırklarımızın belki de daha fazla kıymetini bilmiş olabiliriz. Daha fazla bu alana fokuslanmış, odaklanmış olabiliriz.
Doğru.
Çünkü Avrupa'da da mesela bu genetik materyaller genetik sigorta olarak işaret ediliyor. Bunlara hatta teşviklerde bizim ülkemizdeki gibi teşvikler veriliyor. Ancak orada kültür ırklarıyla biraz daha farklı, yani bize göre bizim ırklarımız anlamında değil, kültür ırkları ya da işte verim özellikleri iyi olan hayvan daha da ön plana çıkıyor. Ama bizde yerli ırklarımızın çeşitliliği çok fazla. Dediğim gibi geçit bölgesinde de olmamız, işte yapılan çalışmalar, melezleme çalışmaları, farklı uygulamalarla hayvanların genetik potansiyelinin söz konusu olduğunu söyleyebiliriz.
Doğru. Kıymetli hocam, siz de takip ediyorsunuzdur. Hayvancılıkla ilgili 2025 yılını kapsayan destekleme sistemi geçtiğimiz pazar günü Cumhurbaşkanı kararıyla yayınlandı. Tabii biz o programları yaptık. Bu programın ana konusu tabii ki o destek miktarlarını açıklamak, anlatmak değil. Öyle bir talebim olmayacak sizden. Ama şunu da merak ediyorum. Yine konunun önemini ve yapılan bilimsel çalışmaları ve Tarım ve Orman Bakanlığı'nın da bu konuda yaptığı projeleri anlatırken halk elinde ıslah dediniz. Ben oradan şöyle bir sonuç çıkarabilir miyim? Eğer çıkarabilirsem de yorumlamanızı rica edeceğim. Şimdi tabii ki akademi çalışıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı çalışıyor. Az önce söylediğim gibi bu kaynakların korunması açısından devlet destek de veriyor. Ha, az veya çok bu başka bir tartışma konusu, tartışılır. Ama bunların başarıya ulaşabilmesi için orada mutlaka çiftçimizin, yetiştiricimizin işin içerisinde olması gerekiyor ve zaten herhalde buna halk elinde ıslah projesi mi diyoruz? Ne dersiniz hocam?
Şimdi konumuz evcil hayvan gen kaynaklarının, genetik kaynaklarının korunması ya. Bununla ilgili bir ülkesel proje var, bakanlığımız tarafından yürütülen. Bir de ıslah konseptinde halk elinde ıslah projelerimiz var.
Ha, bunlar çok farklı şeyler değil, değil mi hocam? Aslında aynı amaca gidiyoruz.
Şöyle, her ırk korunmuyor ama çeşitlilik anlamında ıslah projelerinde daha fazla ırk üzerinde odaklanılıyor.
Hmm, hmm, tamam,
Buradaki destek modelleri de farklı ama şuranın altını çizelim. Halk elinde ıslah projelerinde siz gelecek nesillere iyi verim özelliklerini aktarmaya çalışıyorsunuz ama aynı zamanda halkın elinde aynı ülkesel koruma projesi gibi bu ıslah projelerinin bir çıktısı da halkın elinde bu ırkları saf olarak yetiştirmeye devam ediyorsunuz. Yani ülkenin gen kaynaklarına ıslah projesiyle de katkı sağlamış oluyorsunuz.
anladım.
Aslında ayrımlandığı nokta bu. Birinde sayının azaldığı ırkları halk elinde korumaya ve onu desteklemeye yönelik çalışmalar yapıyorsunuz. Onların da envanterini çıkarıyorsunuz o ırkların.
Birinde ıslah yaparak hayvanın iyi özelliklerini sonraki jenerasyonlara aktarmak suretiyle hem yerinde koruyarak o ırkın özelliklerini sağlayan, fenotipik özelliklerini sağlayan hayvanları koruyarak hem de ülke hayvancılığına katkı sağlayarak bu çalışmaları yürütmüş oluyorsunuz aslında.
Aslında kıymetli hocam birbirine paralel değil mi? Öyle değerlendirebiliriz. Paralel çalışmalar bunlar yani.
Paralel ama alınan kayıtlar farklı olabilir ama o da teknik anlamda bir sürü farklılık var.
Tabii tabii tabii. Teknik anlamda bir sürü farklılığı vardır. Tabii tabii.
Evet. Çünkü şöyle de değerlendirebiliriz.
Lütfen.
Islah projelerinde saf yetiştirme yapıyorsunuz. Belli bir noktadan sonra hani yapmanız gereken yetiştiricilik anlamında uygulamalar oluyor. Biz evcil hayvan genetik kaynaklarının sayısalla birlikte aslında sayısal azalmayla birlikte genetik çeşitliliğini korumaya çalışıyorsunuz. Nedeni de şu, az evvel bahsettim. O genetik çeşitlilik olacak ki o varyasyon, bunların yaşamsal faaliyetleri sürdürülebilirliği esas olacak. Takdir edersiniz ki biyolojik, evet, hayvanlardaki o genetik çeşitlilikten yararlanarak yani daha uzun süre adaptasyon kabiliyetlerini koruması bağlamında önemli.
Ötesi tabii ki. Tabii ki.
Yani iki projede bakanlığımız tarafından destekleniyor.
Peki. Bakalım. Destekleniyor. Şimdi kıymetli hocam, zihnimizde net olarak anlaşılması için varsa aklınızda tabii ki böyle bize birkaç örnek verebilir misiniz?
Ben aslında örnek deyince aklıma şöyle bir şey geldi.
Buyurun.
Önce Türkiye'den bazı örnekler verelim yerli ırklarımızı öne çıkarmak açısından. Çok bilinenler değil de mesela birazdan Hemşin koyunundan bahsedeceğim. Belki hiç duymadınız.
Yok, ben duydum ama duymayan çoktur eminim.
Duymayan çok olabilir. Bir de Doğu Anadolu kırmızısıyla simental karşılaştırması yapmak istiyorum.
Mesela evet.
Neden? Çünkü bölgesel de dedik, kendi coğrafyalarında, kendi yerinde yetiştirilmesi de bunların önemli dedik. Doğu Anadolu kırmızısı bildiğiniz üzere Doğu Anadolu bölgesinde yetiştirilen bir yerli sığır ırkımız. Ama şu değerlendirmeyi de yapalım. Yerli sığır ırkımız deyince üzülerek belirtmek istiyorum. Türkiye'de aslında biz bu ıslah işlerini, birlikleri, yetiştirici birliklerini diğer ülkeler gibi 100 yıl önceden başlatsaydık bu işlemleri, bugün yerli sığır ırklarımızın aslında daha fazla öne çıkabileceğini ben değerlendiriyorum.
Ya, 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 ya.
Biraz geçmişten günümüze ıslah programları yürütülmüş ama birlikler aracılığıyla ve son dönemde bakanlığımızın son 20 yılda yapmış olduğu girişimlerle ıslah programları devam ediyor ama yerli ırklarımız bağlamında bu yetiştirici birlikleri biraz daha geçmişte olsaydı bugün şöyle değerlendirme yapabilirim. Ne Angus'a ne de Zaanen'e ihtiyacımız olurdu diyorum.
Oo, bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Yani sadece bir böyle tırnak içinde gazeteci refleksiyle konuşuyorum. Bu programın spotu olabilir. Yani bu konudaki teşkilatlarımız zamanında işe başlasaydı ya da daha önceden kurulsaydı, böyle bir birikimimiz olsaydı bizim hepsini diyemeyiz ama böyle yabancı ırklara da ihtiyacımız kalmazdı.
Kalmadı.
Gerçekten çok güzel bir vurguydu. Teşekkür ediyorum hocam. Buyurun.
Şimdi Doğu Anadolu kırmızısı dedik. Bu hayvanların zorlu iklim ve coğrafya koşullarına Doğu Anadolu kırmızısını özellikle o Erzurum vesaire bölgelerinde yetiştirilen Doğu Anadolu bölgesinde nedenle adapte olduğunu artık herkes biliyor. Doğu Anadolu kırmızısı. Ama şunu belirtmek istiyorum. Az önce de söyledim. Bu hayvanların sayısı oldukça azaldı. Ben bu Hayvan Genetik Kaynakları Danışma Kurulu'nda da yer alıyorum.
Ya.
Orada zaman zaman hocalarımızla toplantılarımızda üzülerek ifade ediyoruz. Doğu Anadolu kırmızısına çünkü baktığınızda hani hem verim özellikleri hem dayanıklılıkları anlamında özellikle de analık yeteneği anlamında da öne çıktığını biliyoruz. Umut Bey, şöyle sahadan bir şey söyleyeyim. Özellikle bu analık yeteneğini söyledim. Hayvanın yanına yaklaştığınızda yavrusunu ne ayıya ne de kurda yavrusunu kaptırmayan bir ırk. Diğer yerli ırklarımız da böyle. Ama simental özelinde bir kültür ırkı özelinde değerlendirdiğimde bir karşılaştırma yaptım. O bölgede Doğu Anadolu kırmızısı dururken biz kültür ırkını çok tercih etmemeliyiz diye düşünüyorum. Çünkü şöyle, ülkemiz için evet kültür ırkı verim özelliği iyi, entensif koşullarda yetiştirilebilir ama yani o koşullarda Doğu Anadolu kırmızısının adaptasyonunu sağlayamaz. O konfor zonu, yani konfor zonu gerekli sağlanamayabilir ve masraflı olabilir.
Tabii.
O yüzden de o bölgede Doğu Anadolu kırmızısı yetiştirilmesi daha uygun olacaktır. Bölgesel reaksiyonlar, bölgesel operasyonel olaylar aslında daha anlamlı olacak ülkemiz için. Şimdi Hemşin koyunu dedik, orayı da hemen detaylandıralım. Hemşin koyunu biliyorsunuz Artvin bölgesinde yetiştiriliyor. Belki yetiştiricilerimiz çok duymadılar. Çok farklı genetik çeşitlilik ve çok farklı çeşitli hayvanlarımızın olduğunu söyledim konuşmamın başında da. Kuyruk yapısı ince uzun, tilki kuyruk olarak da ifade ediyoruz. Mesela bu koyunun eti çok lezzetli. Bu koyunun eti özellikle mevsiminde, hayvan borsasında hemşin kuzusu dendiği zaman daha yüksek meblağlarda satılabilen, nasıl bugün bizim kıvırcık koyunumuzun da eti daha lezzetli, Hemşin koyunu da aslında öne çıkıyor.
Evet, tamam.
Belki duydunuz, belki duymadınız, duymayan dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz olabilir. Şimdi ülkemizdeki farklı gen kaynaklarının aslında bölgesinde ya da farklı özellikler yönünden öne çıkarılmasının önemini aslında vurgulamak istiyorum burada vermiş olduğum örnekle. Kültürel boyutuyla da aslında yerli ırklarımızı değerlendirelim. Ekolojik boyutuyla
Ha, bakın kıymetli hocam, size biraz böyle bir soluk arası da vereyim ben. Ne kadar güzel bir konuya temas ettiniz. Ben hep böyle teknik kafada düşündüm. İşin hiç kültürel boyutuyla ilgili bir soru sormak aklıma gelmemişti. Harikasınız. Nedir bu işin kültürel tarafı da önemi de?
Şimdi sahip olduğumuz bu yerli evcil hayvan genetik kaynakları kadim medeniyetimizin içinde insan ve hayvan ilişkilerinin, yaşam tarzının ve geleneklerin taşıyıcısı olarak aslında karşımıza çıkıyor ki Anadolu'da toplumsal belleğin ve kültürel kimliğin de ayrılmaz bir parçası bu aslında bu ırklarımız. Bu konuyu örneklendirmek gerekirse mesela sizin de bulunduğunuz bölgede yetiştiriciliği yapılan ve ülkemiz için de aslında önemli olan Ankara keçisinden elde edilen tiftiğin Anadolu'da halıcılıktan tekstile kadar kullanıldığını biliyoruz. Mesela yine bizim bu taraflardan Denizli horozundan bahsedelim. Sadece bir kanatlı hayvan ırkı değil bu, biliyorsunuz. Yöresel kimliğin ve sembollerin bir parçası olmuş. Denizli iline girdiğinizde o Denizli horozunun heykelini de görürsünüz. Bunun dışında yerli at ırkları ve sığır ırkları Anadolu kültüründe toplumsal hayatın doğrudan içinde yer alarak savaş ve göç ve ulaşım geleneğinin taşıyıcıları da olmuşlardır. Bir de bizim buralardan yine bir örnek vereceğim. Teke zortlatması diye bir şey duydunuz mu? Bir oyun.
Duydum. Duydum.
Evet. Şimdi şöyle, folklor oyunlarda koç ve keçi hareketlerinin taklit edildiği dans figürleri, doğayla ve hayvanlarla kurulan ilişkilerin bir yansımasıdır biliyorsunuz. Teke zortlatması dediğimizde aslında çalım satma, kabadayılık yapma anlamına gelse de böyle yiğit delikanlıların oynarken topuk çalma, topuk vurma, diz çökme ve yalpa yapma hareketleri bu oyuna ismini vermiş. Aslında bu da kültürel olarak anlamlı olarak değerlendiriyorum. Belki söyleyince yani işte evcil genetik kaynaklarının bu boyutları çok mu önemli diye algılanabilir ama öyle değerlendirmiyorum ben.
Tabii ki.
Kültürel bir boyutu da var ve önemsiyorum bunu da. Yine kilim ve halı motiflerinde yer alan koç boynuzları, kuş ya da at figürleri bereketi ve gücü sembolize etmesi yönüyle de Anadolu'da bazı boyların yine adlarının bu doğrudan hayvanlardan gelmiş olması da bu bağın ne kadar köklü olduğunu aslında bize gösteriyor.
Gösteriyor.
Evet, bir de ekolojik boyutuyla değerlendirelim mi?
Şimdi
Orası da öyle.
lütfen kıymetli hocam, yalnız bu konuda sizden bir ricam olabilir mi efendim? Bu ekolojik değerlendirmeyi böyle en kısa haliyle rica edeceğim sizden.
Tamam. Tamam. Yerli ırklar bulundukları coğrafyanın doğal koşullarına uyum sağlayarak meraların taşıma kapasitesine uygun ortam davranışları geliştirmişlerdir. Bu anlamda da yüksek dağlık alanlarda, yani Türkiye'deki coğrafi yapıyı değerlendirdiğimizde ekosistemde varlıklarını sürdürebiliyorlar. Bu yerli ırklar genellikle daha az yem, ilaç ve barınak ihtiyacı ile üretim yapılmasına olanak tanıdıkları için burası önemli. Özellikle son dönemde de gündemi meşgul eden bir konu. Çevreye daha az baskı oluşturarak karbon ayak izinin düşürülmesine katkı sağladıklarını söyleyebilirim. Bununla da ilgili çalışmaların yapıldığını şu sıralar bizim de bazı planlarımız olduğunu belirterek Bu konuyu da burada nihayetlendirmiş olayım. Buyurun.
Vallahi kıymetli hocam, çok çok özel ve önemli bir notunuz yoksa inanın çok da güzel bir zamanlama yaptık, kullandık. Şu anda benim de sürem bitti. Çok teşekkür ediyorum ama dediğim gibi hani yani Umut, bir cümlem var, mutlaka etmem gerekir diyorsanız da buyurun efendim.
Şimdi aslında şöyle, biraz zamanımız kısıtlı olduğu için çok her şeye dokunamadık, her şeyi anlatamadık. Benim aslında anlatmak istediğim çok çok şeyler vardı. Ama şöyle öneri şeklinde bir şey yapalım mı yoksa sadece son nihai anlamda bir şeyler mi söyleyeyim? Siz nasıl uygun?
Şöyle bir şey yapalım kıymetli hocam. Yine aklıma getirdiniz. Benim uzun zamandır kullanmadığım ama beylik diyebileceğim bir soru formatım var. O da şu. Şimdi diyelim ki yerli evcil hayvanlarımızın genetik kaynaklarının korunması konusunda ben bir karar vereceğim. Siyasi anlamda. Ve dedim ki hocam buyurun, bu işin daha da ileriye gitmesi için siz geçmişini Avrupa'da, dünyada yapılan çalışmaları biliyorsunuz ve işin içindesiniz. Bu işin daha da gelişmesi için bize bir yol haritası çizer misiniz diye ben size sorsam, Türkiye için tabii ki neler söylersiniz?
Şimdi Türkiye'de çok güzel Tarım ve Orman Bakanlığımız tarafından çalışmalar hali hazırda devam ediyor uzun yıllardır. Ama tabii şöyle bu çalışmalar yapılırken bütün tuşlara bir arada basmanız mümkün değil. Çeşitli öneriler yapacağız. Önerilerimden bir tanesi benim. Hali hazırda devam edenlerden ziyade daha etraflıca tüm yerli ırklar için bakın genomik pasaportların oluşturulmasını öneriyorum. Yine Dünya Tarım ve Gıda Örgütü'nün küresel veri tabanları gibi ulusal düzeyde her ırkın fenotipik ve genotipik özelliklerini içeren açık erişimli dijital veri tabanları kurulabilir. Çünkü dijitalizasyon da önemli biliyorsunuz. Çünkü bir araştırıcı, bir işte farklı ülkelerden ulaşmak isteyenler her zaman tüm bilgilere ulaşamayabiliyorlar. Bunlar koruma çalışmalarında bu bilgiler aslında o oluşturulan, biriktirilen bilgiler çok önemli. Bunun dışında sürekli bir izleme gerekiyor genetik anlamda.
Tabii.
SNP tabanlı diyoruz biz ona. DNA tabanlı çalışmaların yapılmasını öneriyorum. Çünkü bunlar gerekli, bu izlemeler durumu ve darboğazları ortaya koymak açısından. Yerli evcil hayvanların ürünlerine coğrafi işaretler yapılarak marka değerleri yükseltilebilir. O zaman da belki daha ön plana çıkabilir. Uluslararası projeler yapılabilir ama yol uzun, yolculuk uzun. Bu yolculuk için gereken motivasyonu da Anadolu'nun köklü kültüründe, yaylalarının serinliğinde ve hayvancılık geleneğinde bulabileceğimize inanıyorum.
Evet.
Anadolu'ya özgü yerli hayvan genetik kaynaklarımızın kıymetinin daha da fazla bilinmesini gönülden arzuladığımı ifade etmek isterim.
Güzel.
Ve nacizane müsaadeniz olursa sözlerimi Anadolu'nun yüzyıllar öncesinden gelen sesiyle bitirmek istiyorum.
Yok. Buyurun.
Kışlaklar dolusu koyun kuzuyla, obalar şenlenir yazın yaylayla, Türküler söylenir çoban kavalıyla, Anadolu bir başkadır bahar gelince diyorum. Saygılar sunuyorum.
Kıymetli hocam, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Çok güzel başladınız ve çok da güzel bitirdiniz. Bu kadar teknik içeriği fazla olan, anlatması, anlaşılması da zor olan bir konuyu bana göre gerçekten verdiğiniz örnekler de buna çok büyük katkı yaptı tabii. Çok güzel anlattınız. Bir kez daha teşekkür ediyorum efendim. Ben görevimi yapmanın huzuru içerisindeyim ve buna da destek olduğunuz için, programımıza konuk olduğunuz için bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.